Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu ondalık sayılarda çarpma bölme. Hadi hazırsanız başlayalım. Ondalıklı sayılarda çarpma yaparken yapmamız gereken şey virgül yokmuş gibi davranmak. Virgül yokmuş gibi tam sayılarda çarpma yapıyoruz. Sonra bu çarptığımız sayıların, yani çarpanlarımızın virgülden sonraki basamak adetlerini sayıyoruz. Virgülden sonra bu sayıların toplamda kaç tane basamakları varsa çarpımımızın sonucuna o kadar virgül koyuyoruz. Buna hemen bir örnek vermek istiyorum. Mesela bir virgül iki sayısıyla üç virgül dört sayısını çarpalım. Tıpkı virgül yokmuş gibi on iki ile otuz dördü çarpıyormuş gibi davranacağız. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört dedim. üç kere iki altı dedim, bir basamak kaydırıp yazdım. üç kere bir üç dedim. Topluyorum bunları, sekiz, altı, dört daha on, onun sıfır elde bir, üç, bir daha dört. dört yüz sekiz değil mi? Hemen virgülden sonraki basamak adetlerini saymam gerekiyor. Bakın çarpanlarımızdan bir tanesinde, yani bir virgül iki sayısında virgülden sonra bir basamak var. üç virgül dört sayısında da virgülden sonra yine bir basamak var. Toplamda virgülden sonra iki basamağımız olması gerekiyormuş. Virgül şurada kaydırdık bir oldu, kaydırdık iki oldu. Hop dört virgül sıfır sekiz sayısıymış artık. bir virgül iki ile üç virgül dördün çarpımı. Hadi bakalım örneğimizi verdiğimize göre devam edelim. Ondalık sayılarda çarpmayı hallettik. Şimdi bir de bölmeye geçelim. Bölme yapılırken bölmeyi kesir şeklinde ifade edip sonra da bu kesirleri genişletmek gerekir. Peki nasıl genişleteceğiz? Virgülden kurtulacak şekilde genişleteceğiz. Virgülden nasıl kurtulacak? Basamak sayısına bakacağız. Virgülden sonra kaç basamak varsa ona göre genişleteceğiz. Mesela virgülden sonra diyelim ki bir basamak olsun. Eğer o kesri, o sayıyı biz onla genişletirsek, onla çarparsak virgülden kurtulur. Ne demek istiyorum? Hemen göstereceğim. bir virgül iki sayısını sıfır virgül dört sayısına bölmek istiyorum. Bakın burada virgülden sonra hem pay için hem payda için bir basamak var. Virgülden sonra bir basamak olduğu zaman bu kesri, bu sayıyı onla genişleteceksiniz. onla genişletince ne olacak? Virgülden kurtulacak. Peki nasıl oluyor bu? onla çarpmak demek bir virgül sağa kaydırmak demek. Aynı zamanda bir tane sıfır atmak demek. Eğer virgül yoksa sayıda, eğer bir tam sayıysa bu sayıya onla çarptığınız zaman ne yapacaksınız? Bir tane sıfır ekleyeceksiniz sonuna. Fakat virgül varsa ne yapacaksınız? Virgül varsa da o virgülünü bir basamak sağa kaydıracaksınız on için. Peki neden bir basamak? Çünkü onun içerisinde bir tane sıfır var. Öyle düşüneceğiz. yüzle çarparken ne yapacağız bir sayıyı? iki tane sıfırı var ya, iki tane sıfır olduğu için iki basamak kaydıracağız virgülü. Mesela bin ile çarparken ne yapacağız? Bir kesri. üç tane sıfırı olduğu için üç basamak virgül kaydıracağız. Burada da virgülden sonra bir tane basamağımız var. Dolayısıyla biz bu basamaktan kurtulmalıyız. Yani virgülden kurtulmalıyız. Kaç basamak kaydırmalıyız virgülü? Bir basamak kaydırınca bakın ne oluyor? Virgülden kurtuluyoruz. Virgülden kurtulunca da onla genişletmek bizim işimizi görüyor. E hadi o zaman e, onla genişlettim, on iki oldu bir virgül iki iken. Paydayı da onla genişlettim, sıfır virgül dört iken hop virgül buraya geldi. dört sayısına dönüştü. Yani sıfır dört sayısına dönüştü aslında ama sıfır dört diye bir sayı var mı? Yok, o aslında dört sayısıdır. sıfır dört diye yazmanın bir anlamı yok değil mi? on iki ile dörde böldüğüm zaman sonucumuz kaç gelecek? üç gelecek. Yani ondalık sayılarda bölmenin en güzel, en kolay yöntemi bu olacaktır. Peki ben bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela diyelim ki sıfır virgül on beş sayısını sıfır virgül sıfır sıfır üç sayısına bölelim. Bu bölme işlemini yaparken yine virgülden kurtulmak gerekecek. Virgülden nasıl kurtulalım? Payda da virgülden sonra üç basamak var. Pay kısmında ise virgülden sonra iki basamak var. Virgülden kurtarabilmek için şu üç basamaktan kurtulmam lazım benim. Dolayısıyla da üç basamak bana üç sıfırı hatırlatıyor. üç sıfır neyi hatırlatacak? bini hatırlatacak. Bu kesri ben bin ile genişletirsem virgülden kurtulacağımı anlayacağım. Diyorum ki hemen ben bunu bin ile genişleteyim. Hop bir sıfır daha. Parantezimi açtım. bin ile genişletirken arkadaşlar binde üç tane sıfır var. bir, iki, üç sıfır değil mi? üç sıfırsa üç tane virgül kaydıracaksınız. üç basamak virgül kaydıracaksınız. bir kaydırdım, iki kaydırdım, üç kaydıramıyorum. Virgül boşa çıktı. Kaydıracak başka basamak kalmadı. O üçüncüsünün yerine de hemen bir sıfır atacaksınız. bin ile çarpmak ne demekti? Ya sıfır atacaksınız ya da sıfır sileceksiniz ya da sıfır yoksa silmeniz gereken ya da atmanız gereken virgül varsa virgülü kaydıracaksınız. Dolayısıyla da burada sıfır virgül on beş sayısını yüz elli sayısına dönüştürdük bin ile çarparak. Bölü diyorum, sıfır virgül sıfır sıfır üç sayısını da bin ile çarparak hop bir virgül iki virgül üç basamak kaydı. üç basamak kayınca sayımız üçe dönüştü. yüz elliyi de üçe böldüğümüzde cevap ne olacaktır? elli olacak. Burada hemen yeri gelmişken bu virgül kaydırma meselesine biraz daha değinmek istiyorum. Örnekler vermek istiyorum. Mesela sıfır virgül iki sayısını siz virgülden kurtarmak isterseniz ne yapacaksınız? Virgülden sonra bir basamak var. Dolayısıyla onla çarpmam gerekiyor diyeceksiniz. Ve bu sayıyı onla çarptığınızda bir basamak kayması gerektiğini virgülün göreceksiniz. Çünkü bir basamak nereden aklıma geliyor? Onun bir tane sıfır olmasından aklıma geliyor. Hemen eşittir diyorum. sıfır virgül iki ile onun çarpımı iki olacaktır diyorum. Peki bu sayı sıfır virgül iki sayısını yüz ile çarpıyor olsaydık ne yapacaktık? yüz ile çarparken de iki tane virgül kaydıracağız. Virgülün kaydırılacak başka yeri kalmadıysa bir tane de sıfır koyacağız. Hemen bakıyorum bir virgül kaydırırsam virgül şuraya gelecek. Başka kayacak bir yeri kalmadı virgülün. Bir virgül demek onla çarpmak demekti. onla çarptınız, bir tane daha onla çarpmanız lazım. Yani toplamda yüzle çarpıyorsunuz. Dolayısıyla bir sıfır da şuradan koydunuz. Cevabınız yirmi oldu. Peki devam ediyoruz. Eğer sayımız sıfır virgül sıfır iki sayısı olsaydı bu sayıyı onla çarptığınızda ne olacaktı? Virgülden kurtulur mu? onla çarptığınızda virgülden kurtulmaz. Bakın neden? Çünkü onla çarpmak demek bir basamak sağa kaymak demekti. Bir basamak sağa kayarsanız virgül sıfır ile iki sayısının arasına gelecek. sıfır virgül iki sayısını oluşturacaksınız. Eğer bunu hala virgülden kurtarmak istiyorsanız Hemen bir tane daha onla çarpacaksınız. onla çarpmak yine neydi? Bir basamak sağa kaydırmak demekti. Sağa kaydırdığınızda iki sayısına ulaşacaksınız. Şimdilik bu kadar örnek yeterli diye düşünüyorum. Sorularda zaten bu işlemlere değineceğiz. Bununla ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Merak etmeyin. Peki son olarak ne diyoruz? Ondalık sayılarda bölme işleminin bir diğer yöntemi de ondalık sayıyı kesre çevirip rasyonel sayılarda bölme işlemi yapmak. Yani kesrin payını paydasına böldüğünüzde de yine ondalık bir sayı elde edersiniz. Evet, hadi bakalım. Öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendiğimize göre artık örneklere geçebiliriz. Örnek birde iki virgül on sayısıyla dört virgül beş sayısını çarpmışız. Bu çarpma işlemini yaparken ne yapıyorduk? Virgül yokmuş gibi davranıyorduk. E o zaman artık biz iki yüz on sayısıyla kırk beş sayısını çarpacağız. Basamakları hizalayacak şekilde bak. Birlerle birler, onlarla onlar alt alta geliyor. Dikkat edelim. E, virgül yokmuş gibi davranıyoruz. beş ile sıfırı çarptım sıfır. beş ile bir beş. beş ile iki on. dört ile sıfırı çarptım bir basamak kaydırdım sıfır. dört kere bir dört. dört kere iki sekiz. Topluyorum bunları sıfır, beş, dört ve dokuz. dokuz bin dört yüz elli sayısı. Virgülden sonra kaç basamağı olmalı? Hemen sayıyorum. Bakın çarptığımız sayıların virgülden sonra bir, iki, toplamda üç tane basamağı var. O zaman bizim de virgülden sonra toplamda kaç basamağımız olacak? üç basamağımız olacak. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç diyorum. Virgülümü şuraya koyuyorum. dokuz virgül dört yüz elli sayısını oluşturuyorum. dokuz virgül dört yüz elli sayısı da aynı zamanda neye eşittir? dokuz virgül kırk beş sayısına eşittir. Şuradaki sıfır olsa da olmasa da bu sayı aslında dokuz virgül kırk beşe eşit. Yani şuraya sonsuz tane sıfır koysanız da sonuç olarak bu neye eşit olacaktır? dokuz virgül kırk beşe, dokuz virgül dört yüz elliye, dokuz virgül dört bin beş yüze, bunların tamamı yani sağ virgülden sonra ondalık kısmın sağına ne kadar sıfır yazarsanız yazın bu sayılar daima birbirine eşit olacaktır. Anlaştık mı? Yani seçeneklerde muhtemelen dokuz virgül kırk beş sayısını göreceksiniz. Bu soruyu da böylece halletmiş olduk. Haydi devam edelim. İkinci örneğimizde bir parantez içi işlemi var. Sonra dışarıda bir çarpma işlemimiz var. Önce bu parantez içindeki toplama işlemini yapalım. Toplamada virgüller alt alta hizalanacak şekilde yapacaktık. dört virgül iki, üç virgül beş diye yazdım. Virgüller ve basamaklar hizalı. Haydi toplayalım. beş, iki daha yedi, dört, üç daha yedi. E, virgülü de tam olarak hizası neresiyse oraya yerleştirmemiz gerekiyordu. yedi virgül yediymiş şu parantez içinin değeri. Sonra ne yapacağız? Bu yedi virgül yedi ile iki virgül yediyi çarpacağız. Çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapılıyordu. Sonra çarpanların, çarpılan sayıların virgülden sonra kaç basamağı varsa onların toplamı kadar virgülden sonra basamağı olacaktı. Kimin? Sonucun. Çarpımımın sonucunun. E hadi bu çarpma işlemini yapalım. yirmi yedi diyorum. iki virgül yedi değil, virgül görmüyorum. yetmiş yedi diyorum. Çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuzun dokuzu elde dört. yedi kere iki on dört.
dört daha on sekiz, on sekiz yerleştirdim. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuzun dokuzu elde dört yine. yedi kere iki on dört, dört daha on sekiz, on sekizi de yerli yerine yerleştirdim. dokuz diyorum, dokuz sekiz daha on yedinin yedisi elde bir diyorum. sekiz iki daha on, onun sıfırı elde bir diyorum. bir bir daha iki. iki bin yetmiş dokuz sayısı. Bitti mi? Bitmedi. Ne yapmamız gerekiyor? Virgülün yerine karar vermemiz gerekiyor. Virgülün yeri nerede olacak? Ben kimi çarptım? iki virgül yedi ile yedi virgül yediyi çarptım. iki virgül yedi ile yedi virgül yediyi çarptım. Bu sayıların virgülden sonra bir, iki. Toplamda iki tane basamağı var. O zaman bizim sonucumuzun da virgülden sonra toplam iki basamağı olacak. E, bir, iki diyeceğim. Virgülü şuraya yerleştireceğim. Yani yirmi virgül yetmiş dokuz sonucu gelecek karşıma. Hadi hızlıca üçüncü örneğe. Önce yine parantez içine yapalım. Parantez içinde üç, sıfır üç ve sıfır sıfır üç sayılarını toplamış. Hadi bakalım arkadaşlar. üç diyorum. Alt alta yazıyorum. Ee, üç sayısı tabii virgüllü olarak yazmak istersek üç virgül sıfır diye yazabiliriz. Mesela öyle başlayabiliriz. E, sıfır virgül üçü de yine sıfır virgül üç diye virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. sıfır virgül sıfır üç sayısını da böyle yazdım. Arkadaşlar üç sayısını üç virgül sıfır yazmamda hiçbir sakınca yok. Hatta üç virgül sıfır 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 diye bile yazabilirim. Bu sıfırlar da sonsuza kadar gidebilir. Bu daima üçe eşit olur. Amacım ondalık sayıları birbiriyle toplamak olduğu için tam sayıyı da virgüllü olarak gösterdim ki işlem kolaylığı olsun diye. Burada yine işlem kolaylığı açısından yapabileceğimiz bir kolaylık daha var. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek. Nasıl yapacağız? Boş basamakları sıfırla dolduracağız. Bakın virgülden sonra hepsinin şu an artık iki basamağı var. Dolayısıyla da kafamız karışmayacak toplama yaparken. Toplamamı yapıyorum. sıfır, sıfır, üç. E, üç olacak toplamları. sıfır, üç, sıfır toplamları üç olacak. Virgülümü koydum. Toplamada çıkarmada virgül tam olarak hizasına konulur. üç, sıfır, sıfır daha üç olacak. üç virgül otuz üç parantezin içi artık neymiş? üç virgül otuz üçmüş. Bir de dışarıda kim var? bir virgül iki var. Bu çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Virgül yokmuş gibi. on iki çarpı üç yüz otuz üç. O zaman büyüğü yukarıya yazalım. üç yüz otuz üç çarpı on iki. iki kere üç altı, iki kere üç altı, iki kere üç altı dedim. bire geçtim. bir kere üç üç. Basamak kaydırdım. bir kere üç üç, bir kere üç üç. Hadi toplayalım. altı, dokuz, dokuz, üç. üç bin dokuz yüz doksan altı sayısına ulaştım. Şimdi virgülün yerine karar veriyorum. bir virgül ikide bir tane basamak var virgülden sonra. üç virgül otuz üçte de iki tane basamak var virgülden sonra. Toplamda virgülden sonra üç tane basamağımız olması gerekiyormuş. bir, iki, üç bakın. E o zaman bir, iki, üç olacak şekilde şu üçün yanına koyuyorum virgülümü. üç virgül dokuz yüz doksan altı sayısı olarak geliyor karşıma cevap. Evet, dördüncü örneğin bir bölme işlemi. Ondalıklı sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Kesirleri genişletiyorduk. Nasıl genişletiyorduk? Virgülden kurtulacak şekilde. Virgülden kurtulması için hemen paya bakıyorum, paydaya bakıyorum. Payda da virgülden sonra iki tane basamak var. İki basamak varsa ben bu sayıyı iki tane sıfır olan hangi sayıydı? yüz sayısı. Ben bu kesiri yüzle genişletirsem bu sayı, bu kesir virgülden kurtulacak. E sıfır virgül altıyı bak nasıl çarpacağız yüzle?
yüzle çarpmak demek iki tane sıfır atmak ya da virgül varsa iki tane virgül kaydırmak demek. E o zaman bir tane virgül kaydırıyorum, onla çarpmış oluyorum. Bir onla daha çarpmam lazım çünkü yüzle çarpmak istiyorum. Başka virgülün kayacağı bir yer kalmadı ya. Hemen sonuna sıfır atıyorum, altmış oluyor. Dolayısıyla bu kesrin son hali şöyle olacak. altıyı yüzle çarptım, altmışa dönüştü. sıfır virgül sıfır üçü de bakın şurada yine çarpalım. sıfır virgül sıfır üç sayısını yüzle çarpıyorum. Yüzle çarpmak demek virgülü iki basamak sağa kaydırmak demek. bir, iki. iki tane kaydırınca ne oldu? E, virgül boşa çıktı. üç sayısı oluştu. E, o zaman paydamız da üçmüş. Hemen devam ediyorum. Bu kesirden kurtuldum. Eksi diyorum. sıfır virgül sıfır yirmi dört bölü sıfır virgül sıfır sıfır altı. Bakın virgülden sonra hem pay için hem payda için üç tane basamak var. üç basamak neyi hatırlatıyor bana? bin ile genişletmeyi. bin ile genişletirsen bir, iki, üç dersin. üç virgül sağa kayarsın. bir, iki, üç dersin. üç virgül sağa kayarsın. Hem pay hem payda üç virgül sağa kaydı. Dolayısıyla yirmi dört bölü altı sayısı oluştu orada. Son olarak bir virgül sekiz sayısını sıfır virgül dokuz sayısına bölerken de bu kesri onla genişleteceğiz. onla genişletmek demek bir basamak sağa kaydırmak demek virgülü. Bir basamak kaydırdım on sekiz oldu. Bir basamak kaydırdım dokuz oldu. Tabii şurada artı var, unutmadan yazalım. Evet, sonuç olarak altmış bölü üç eksi yirmi dört bölü altı artı on sekiz bölü dokuz sayılarını nasıl çıkarıp toplayacağım? altmışı üçe böldüğümde yirmi sayısı gelecek. yirmi dördü altıya böldüğümde dört sayısı gelecek. Artı on sekizi de dokuza böldüğümde iki sayısı gelecek. yirmiden dört çıkardınız on altı, iki eklediniz, cevabı on sekiz olarak buldunuz. Beşinci örnekte yine bir ondalıklı sayılarda bölme işlemi var. Bu bölme işlemlerini yapabilmek için genişletme yapıyoruz. Hemen iki basamağı gördüm. O zaman iki basamak için virgülden sonra o iki basamaktan kurtulmak için kesrimi ben yüz ile genişletiyorum. yüz ile genişletmek demek yüzün iki tane sıfırı var. O iki basamaktan kurtulmak demek. E o zaman sıfır virgül beş sayısını çarptığımda yüz ile elli sayısı gelecek karşıma. Hemen şurada tekrar etmek istiyorum. İçime sinmiyor. sıfır virgül beş sayısını kimle çarpıyoruz? yüz ile çarpıyoruz. yüz ile çarparken arkadaşlar iki basamak virgül kaydırıyorum. Bir tane kaydırdım. Kaydırdığım virgül boşa çıktı. Başka basamak yok, kaydıramıyorum. Bir sıfırı yani onla çarparak kurtuldum ondan. Geriye kalan sıfırı da nasıl kurtulacağım? Sıfır atarak çarpma işlemi sıfır koyarak, sıfırı ekleyerek sonuçlanır. Dolayısıyla da cevabımız burada elli olacaktır. sıfır virgül beş ile yüzün çarpımı, hemen diyeceksiniz ki bakın sıfır virgül beş çarpı yüz. Bir basamak kaydırdım, bir tane sıfır attım, elliye ulaştım diyorsunuz, tamam mı? Paydada da yine iki basamaktan kurtulurken bir, iki diyorsunuz, yirmi beşin yanındaki sıfır boşa çıkıyor. sıfır virgül otuz altı, sıfır virgül sıfır sıfır altı. üç basamak var. En çok olan basamağa odaklan. En çok olan basamağa göre ayarlayacağız kendimizi. En son olan basamak, en çok olan basamak üç basamak. Virgülden sonra üç basamak varsa bu sayıyı, bu kesri bin ile genişletmeliyiz. bin ile genişletirsek arkadaşlar ne olur? Virgül üç basamak sağa kayar. Çünkü binde de üç tane sıfır var. Öyle düşüneceğiz. Bir basamak kaydım, iki basamak kaydım, üçüncüsünü sıfır atarak gerçekleştirdim. üç yüz altmış oldu artık o benim için. Bölü diyorum. sıfır virgül altı içinde sıfır, sıfır virgül sıfır sıfır altı sayısı içinde Ne yapacağız? bin ile genişleteceğiz. bin ile genişletmek için üç basamak sağa kayıyoruz. bir, iki, üç diyorum. Virgül boşa çıktı. altıya ulaşıyorum. Şu artı olacak tabii ki. Devam ediyorum eksiyle. iki virgül biri sıfır virgül üçe bölerken hop bir basamak kaydırdım. Hop bir basamak kaydırdım. Yani on ile genişlettim aslında. Ne oldu? yirmi bir bölü üç sayısına ulaştı. Buradan elliyi yirmi beşe böldüğümüzde iki geleceğini, üç yüz altmışı altıya böldüğümüzde altmış geleceğini ve eksi şu eşittir değil bu arada. yirmi biri de üçe böl, yirmi biri de üçe böldüğümüzde yedi geleceğini görmemiz lazım. altmış ikiden de yedi çıkarıyorum. elli beş sonucuna ulaşıyorum. Altıncı örnekten devam ediyoruz. kırk virgül beş sayısını sıfır virgül sıfır dokuza bölmüş. E o zaman biz bunu kesir çizgisiyle gösterelim. kırk virgül beş bölü sıfır virgül sıfır dokuz. Burada virgülden kurtulmak istiyorduk. Virgülden kurtulmak için çok fazla basamağa bakıyoruz. Virgülden sonra sıfır dokuz iki basamak var bakın. Buna göre hareket edeceğiz. İki basamaktan kurtulmak için yüz ile çarpacaksın. yüz ile genişleteceksin kesrini. Çünkü yüzün iki tane sıfırı var. yüz ile genişletirsem bakın yeni hali ne olacaktır? Bu kesrin yeni hali bir basamak buradan kaydırdım. Bir basamak daha sıfır attım. yüz ile çarptığım için bu ne oldu? dört bin elli sayısına dönüştü. Bölü diyorum. sıfır virgül sıfır dokuz sayısında hemen virgülü iki basamak kaydırdım. Paydam dokuza dönüştü. Bu bölme işlemini de ben şurada yapmak istiyorum. Diyoruz ki dört bin elli sayısı bölü dokuz. kırkın içinde dokuz dört kere var. dört kere dokuz otuz altı. Çıkarırsam dört kalıyor. Şu beşi doğrudan aşağı indirdim. kırk beşin içinde dokuz beş defa var. beş çarpı dokuz kırk beş. Hemen burada bir sıfırımız var. Onu da getirip buraya yazdığımızda cevabımızın dört yüz elli olacağını görürüz. Evet, dersimizin son örneği sıfır virgül yüz altmış dokuz. Bir diğer okunuşla sıfır tam binde yüz altmış dokuz sayısını sıfır on üçe bölmüş. Sonra sıfır altmış dördü üç virgül ikiye bölmüş ve bunları toplamış. Burada önemli olan işlem önceliğine dikkat etmek. Bakın burada bir bölme işlemi var. Burada da bir bölme işlemi var. Önce bölme işlemlerini yapıp sonra buradaki toplama işlemini yapacağız. Tabii burada sıfır virgül yüz altmış dokuzu yazıyorum. Bölü diyorum sıfır virgül on üç. Ne yapacaktık? Virgülden kurtulacaktık. Virgülden kurtulmak için bu kesri genişletecektik. Kaçla genişletirim? Çok fazla basamak adedi olan, virgülden sonra çok fazla basamağı olan kim? yüz altmış dokuz. O zaman yüz altmış dokuz. üç basamaktan kurtulmam gerekiyor. üç basamaktan kurtulmak için bin ile çarpmam, bin ile genişletmem gerekiyor. Çünkü binin üç tane sıfırı var. E dolayısıyla burada bir, iki, üç tane basamak kaydırınca yüz altmış dokuz çıktı karşıma. Bölü diyorum. sıfır virgül on üç içinde bir, iki, üç diyorum. yüz otuz geldi karşıma. yüz altmış dokuzu yüz otuza bölerken diyeceksiniz ki yüz altmışın içinde on üç, on üç defa var. Çünkü on üç çarpı on üç, on üçün karesi yüz altmış dokuz sayısıdır. E, yüz otuzu da on üçe böldüğünüzde on olarak gelecektir. Cevabımız on üç bölü on burada. Yani şu ilk kısım on üç bölü on. Hemen ikinci bölme işlemine geçiyorum. sıfır virgül altmış dört bölü üç virgül iki sayısı. Burada ne yapmam gerekiyor? Virgülden sonra iki basamak pay kısmında var, bir basamak payda kısmında var.
Virgülden sonra iki basamaktan kurtulmak için yüzle çarpmam, yüzle genişletmem gerekiyor bu kesre. Yüzle genişletirsem de ne olacak? bir, iki. altmış dörde ulaşacağım pay kısmında. Paydada da bir, iki olacak. üç yüz yirmi sayısına ulaşacağım. altmış dördü üç yüz yirmiye bölerken de diyeceğiz ki altmış dördün içinde otuz iki kaç defa var? iki defa. üç yüz yirminin içinde otuz iki kaç defa var? on defa. iki bölü on sayısına buradan ulaşmış olduk. Burası da ne oldu? iki bölü on sayısı oldu. Şimdi bunları toplayabiliriz artık. on üç bölü on artı iki bölü on diye hesaplıyorum. Paydaları aynen yazıyorum çünkü ortak payda. on üç ile iki ile topladığımda on beş bölü on cevabına ulaşıyorum. Tabii burada ondalık olarak ifade etmekte fayda var. on beş bölü onu ondalık olarak nasıl gösterirsiniz? Dersiniz ki sayının virgülden sonra bir basamağı varmış. Bir sıfırdan anladık onu. Virgülden sonra bir basamağı olacak şekilde virgülü buradan tutup buraya çekmemiz gerekiyor. bir ve beş arasından virgülden sonra bakın bir basamak oldu. Bu on beş bölü on sayısı neye eşitmiş? bir virgül beşe eşitmiş. yedinci ve sonuncu sorumuzun cevabı bir virgül beş, yani bir tam onda beş sayısıdır. Evet, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derse sizi heyecan ve sabırla bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.